Avrupa Birliği Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü'nün asker gönderdiği Kazakistan'ın egemenliği ve bağımsızlığına saygı gösterilmesi gerektiğini bildirdi. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev, ülkedeki mevcut durum nedeniyle üyesi oldukları Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü üye ülke liderlerinden yardım talebinde bulunmuştu. Öte yandan Beyaz Saray Sözcüsü bu hafta Kazakistan'da yaşanan şiddetli protestoların arkasında ABD hükümetinin olduğu iddialarını yalanladı. Adı açıklanmayan Rusların Washington'ı kargaşayı tetiklemekle haksız yere suçladığını iddia etti. Çin Devlet Başkanı Xi Jinping, harp koşullarının değişen ileri teknolojiye dayalı bir şekilde yeniden tasarlanması gerektiğini söyledi. Xi, askeri eğitimle savaş kazanabilecek seçkin bir ordu yaratma çağrısında bulundu. Xinhua Ajansı'nın haberine göre aynı zamanda Merkezi Askeri Komisyon Başkanı olan Xi, yeni yılda Çin Halk Kurtuluş Ordusu'na verdiği ilk yazılı emirde ulusal güvenliğin ve harp koşullarının değişen manzarasının etkin şekilde kavranmasının önemine dikkat çekti. Fransa'da tartışmalara neden olan Covid-19 aşı kartına ilişkin yasa tasarısı ilk oylamada kabul edildi. Covid-19 sağlık kartını aşı kartına dönüştürecek yeni düzenlemeye göre kafe, restoran, müze, tiyatro ve sinema salonları gibi belli mekanlara girişlerde sadece aşıların tamamlandığını gösteren belge istenecek ve test artık geçerli olmayacak. Aşı kartının geçerli olabilmesi için hatırlatma dozu olarak adlandırılan 3. dozun yaptırılması gerekecek. Ukrayna Mahkemesi vatana ihanetle suçlanan eski Ukrayna Devlet Başkanı Petro Poroshenko'nun mal varlığına el konulmasına karar verdi. Yurt dışında olan Poroshenko 17 Ocak'ta ülkeye dönüp başsavcıyla görüşeceğini ifade etmişti. Poroshenko, Donbas bölgesindeki Rusya yanlısı ayrılıkçılardan kömür temin ettiği gerekçesiyle vatana ihanet ve terörizme finansman sağlamakla suçlanıyor. ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken, İsrailli mevkidaşıyla Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik saldırgan tutumu ve İran'la ilgili konuları ele aldı. ABD Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamaya göre Blinken ve mevkidaşı telefonda görüştü. İki bakan bölgesel ve küresel sorunları konuştu. Çin geçen yıl dünyadaki tahılların yarısını stokladı. Ulusal Gıda ve Stratejik Rezerv İdaresi buğday stoklarının ülkeye 1,5 yıl yetecek seviyede olduğunu açıkladı. ABD Tarım Bakanlığı Çin'in 2022'de tahıl stokunu sürdüreceğini tahmin ediyor. Bu gerçekleşirse küresel mısır rezervlerinin %69'u, pirinç rezervlerinin %60'ı ve buğdayın %51'i Çin stoklarında olacak. Bazı batılı ülkelerin Çin'deki insan hakları ihlalleri ve Uygur Türklerine yönelik baskılar nedeniyle boykot edeceği kış olimpiyatları ile ilgili bir eleştiri de Uluslararası Olimpiyat Komitesi'ne geldi. Uygur bölgesinde zorla çalıştırmayı durdurun koalisyonu Olimpiyat Komitesi'ne kış olimpiyatlarındaki resmi kıyafetlerin zorla çalıştırılan Uygurlar tarafından üretilmediğinden emin olmak için ne gibi adımlar attığını sordu.